Serbestim. Au. Pamuk gibi oldum. Yo, balina balık dedim, ne var, kendimi mi inkar edeceğim? Rahatım. Au.
Çok iyi oldu ama.
Ah.
Bence artık bükülür.
İnşallah.
Bakalım mı?
Bükülecek gibi. İnşallah bükülecek. Bükülecek gibi duruyor vallahi.
Güzel.
Evet. O bükülendi, bu bükülmeyendi ya, o kadar geliyor.
Aynı oldu şu an.
Evet, onu demek istedim.
Evet.
Çok güzel.
Şimdi iyi bükülüyor. Vallahi iyi büküldü ha. Samimi söylüyorum. Çıkın çıkın gelin anasını satayım. Mesela şu yoktu bende. Bak böyle yapıp dizimin üstüne. Bak. Gerçekten yoktu.
Bu şekilde yapamıyordu.
Maşallah.
Yani perdeyi açmak için bile kanepenin üstüne böyle şey yapamıyordu.
Mümkün değil. Vallahi yapamıyordum. Perdeyi çekecek zaman mesela ben...
Kayıtta mı?
Evet, şu an kayıtta.
Aha, devam edin anasını. <laughs> Gerçekten diyorum bak, bunu yapıp da hani perdeyi çekemiyordum. Dizimin üstüne çöküp. Oh. Oh.
Çok iyi.
Güzel. İlk, ilk seansta bu kadar iyi olursam ikinci de pamuk gibi olacağım.
Geçmiş olsun. <laughs>
Aa.